Şimdi mantar ve ıspanağı ben az bir zeytinyağda soteledim.
Tamam.
Onun üzerine levrek marine edeceğim şimdi. Bunu güzelce böyle bir soğanla, aynen levrekler fileto şeklinde.
Levrekler fileto şeklinde. Tamam.
Şuradan bir kaşık alayım.
Mantar ve ıspanak yatağında susamlı levrek hazırlıyoruz.
Evet. Evet.
Vah, vah.
Şimdi ben bunun içine birazcık pekmez koyuyorum.
Şimdi marinasyonunu görüyoruz. Farklı bir marinasyon.
Evet.
Dur bakayım ben de bir deneyeyim.
Aynen.
Ben levrek seviyorum.
Şimdi şöyle pekmez şekerli soya sosu da biraz tuz oranı olduğu için hani tatlı tuzlu aslında çok böyle aynen oran yani birbirine orantılıyor aslında.
Gibi bir...
Lezzet üstüne lezzet katıyor aslında. Biraz da susam, evet.
Pekmez ve soya. Vah.
Pekmez ve soya. Şimdi de susam giriyor işin içine. Bunu da böyle güzelce. Yani bunu böyle 2-3 saat marine edebiliriz aslında ama şimdi biz bunu bir güzel pişirelim.
Evet evet, bekletecek vaktimiz yok, sabrımız yok.
Vaktimiz yok. Evet.
Efendime söyleyeyim, hiçbir şeyimiz yok. <laughs>
Ocağımı altını açayım.
Peki. Onu normal zeytinyağında şeyde de olabilir mi?
Aynen.
Fırına sok çıkar da olabilir değil mi? Böyle bir 8-10 dakikalık.
Fırına da girebilir. Yani fırında da olabilir.
Hı hı.
Ama bu şekilde tavada zaten fileto şeklinde çıkarttığım için hemen piştiği için yani tavada hızlı pişiyor.
Evet evet, hızlı pişiyor, doğru söylüyorsun. Alt üst, tamam.
Aynen.
Ona çok az zeytinyağı dökeceksin istiyorsan onun, evet, tavaya döktün.
Evet. Sosuna dökmedim, marineye dökmedim. Tavama döküyorum sadece zeytinyağını.
Tamam. Hı hı.
Güzelce kızdıktan sonra
Tamam. Ben levreklerin başına geçeceğim. Sen merak etme. Sen istersen hemen diğer tarifimizi izleyenlerimizle paylaş.
tamam, tamamdır.
Bu da semizotlu istavrit efendim.
Evet. Şimdi ben normalde bunlar zaten çiğden yenebilen malzemeler ya. Hani ben dedim ki zaten istavrit hemen pişen bir balık.
Hı hı.
Ben de o yüzden bu şekilde hani hepsini çiğden hani böyle bir salata değil de ama fırında böyle hafif kendi buharında pişecek böyle sulu sulu bir balık olacak.
Hı.
Ve bunun içine ben biraz da şey koydum. Hmm, zerdeçal.
Güzel.
Evet. Tuz, karabiber, zerdeçal. Aslında
Annem de bizim levrekleri şeyle yapıyor, zerdeçallı.
evet ben tarçın, zerdeçal, yeni bahar.
Fırında. Allah'ım nasıl güzel oluyor ya Rabbim.
Yani bu tür baharatları ben aslında bütün et, tavuk, balık yemeklerine koyuyorum.
Artık değil mi sokmaya başladık.
Yani lezzetli oluyor.
Evet.
Bu şekilde.
Şu da istavritimizi üstüne koyduk.
Biraz karabiberim var. Biraz tuzum var. Aslında yemeği yaparken böyle görseli de bence çok önemli yemeğin.
Bu da bugün ısınır mı acaba? Hı.
Hani önce görüntüsü güzel olan bir yemeği bence
Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Her şey pişmeden daha güzel. Bak mesela bunu pişmeden ne kadar güzel değil mi?
ya tabii yani şimdi
Ya pişince böyle hepsi birbirine karışıyor, soluyor falan ama ben mesela şu bana daha iştah açıcı bir şey.
ben şimdi böyle bunun ortasına da bir böyle firik sarımsak diyoruz biz buna.
Of.
Firik sarımsağını koyuyorum.
Sonra
Sonra domatesini diziyorum şöyle güzelce.
neler yapıyorsun?
Dediğiniz gibi aynen aslında görüntüsü daha güzel oldu şu an.
Çok güzel.
Biraz limon.
Vallahi harika. Ellerine sağlık.
Biraz daha mor soğanım var.
Sonra ay.
Bu böyle fırında böyle biraz böyle karamelize de oluyor. Hafif Güzel bir değişik tat veriyor.
Ne kadar pişecek bu fırında? Balıklar çabuk pişer de.
Bu balık çabuk pişer. Zaten altındaki sebzeleri normalde de çiğ tüketebildiğimiz için bir 15-20 dakikada pişecektir.
Hmm.
Ben bunu fırına bir göndereyim.
Tamam, sen onu fırına gönder. Ben de levrekleri tavaya vereyim.
<laughs> Tamam.
Şöyle. Başka neyimiz vardı?
Başka, şimdi bunun yanına da bir tane şey yapacağız.
Hı.
Şekersiz irmik helvası yapacağız.
Şekersiz irmik helvası.
Evet.
Buyurunuz efendim. Bu arada şekersiz irmik helvasının malzemeleri ekrana gelirken hocamla az sonra konuşuruz demiştik, hatırlayacaksınız.
Hı hı.
Bu civa tehlikesinden birazcık bahsedelim. Hangi balıklar bizim için daha riskli şu anda? Çünkü özellikle de çocuklarımıza hep yedirmeye çalışıyoruz. Mümkünse haftada 1-2 defa. Ama hangi balıklar şu anda en azından daha güvenli diyeyim?
Çağla, prensip olarak bir balık tabii hangi denizde yetişip büyüyor ona bir bakmak lazım.
Hmm.
Yani Karadeniz'e göre Akdeniz'in, Marmara'ya göre Akdeniz'in, Ege'nin daha temiz olduğu kesin. Ama denizin açık deniz olması her zaman işe yaramayabiliyor. Örneğin Amerika'ya yakın Atlantik kıyılarında çok fazla civa tehdidi var.
Hmm.
Bir kere o denize bakmak lazım, alana. İkincisi, balık ne kadar uzun ömürlüyse bu uzun ömür boyunca yağ dokusunda biriktireceği civa miktarı özellikle ve diğer ağır metal ya da toksin miktarı artıyor. Onu da bilirim. Üçüncüsü, balık ne kadar yağlıysa bu miktarın maalesef biraz daha fazla olma ihtimali var. Ne kadar derin su balığıysa ağır metaller derine çöktüğü için oradaki yedikleri yosunlardan bu ağır metalleri alıyorlar.
Daha fazla maruz kalıyor, alıyor.
O da önemli bir ayrıntı. Ve balık ne kadar yaşlıysa
Ne kadar yani biz, ne kadarı bu civanın bizi tehdit ediyor ya da bu vücudumuzda girmiş olan, daha önce de almış olduğumuz civanın civayı tolere ettirecek bir şey var mı hocam?
civayı tolere edemeyiz. Yani bizim vücudumuzda civanın olmaması lazım.
Edemeyiz. Aldıysak aldık.
Ama olabilecek olan miktarın çok üzerinde civa taşıdığımızda kesin. Bugün yaşadığımız bu beyin sislerinin, kronik yorgunlukların, fibromiyaljilerin, bellek sorunlarının pek çoğunun arkasında civa var. Bunu bilirim. Ama civa tayinini belli bir ekonomik gücü olmayan herkes yaptıramıyor. Civa tayini konusunda çok güvenilir yer bulmak da çok kolay değil. Yani idrarda civa mı ölçeceksiniz, kanda civa mı ölçeceksiniz, saçta civa mı ölçeceksiniz? Bu da ayrı bir konu. Onun için işi bilen birisinden bu konuda yardım almak lazım. İşi bilen bir güvenilir laboratuvarda bu analizleri yaptırmak lazım. Ama bizim yüksek skalada check-up dediğimiz bir programda biz civaya, arseniğe, kurşuna, kadmiyuma bakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.